Halkın gündemini soruyoruz. Sizin gündeminizde ne?
Gündem hiçbir şey yok. Ne var? Güzellik var, bir şey yok ki.
Ekonomi.
Mesela?
Ekonominiz nasıl?
Ekonomi gayet güzel. Ekonomide bir şey yok ki. Ekonomi gayet güzel. Kimi? Ekonomi bak batık diyorlar. Hele 2000'li yıllarını siz görmediniz. Onu görseydiniz daha şey olurdu o. 2000'ler daha farklıydı. Şimdi daha farklı. Gençler bilmiyorlar. Bilseler zaten söylerler zaten gençler. Ya. Şimdi bir şeyi söyleyelim bak İmamoğlu şeyi kazandı, büyük şehri. Ya, arabalar yürütemiyor adam. Adam arabalar yürütemiyor. Her gün bir tanesi bozuluyor. Bunu hiçbir gündeme getiriyor musunuz? He?
Gündemi size soruyorum.
İşte bize bana sorarsanız adam yürütemiyor. Bunlar başa geldiğini farz edelim. Ne olur acaba Türkiye'nin hali? Türkiye'nin o zaman ne olur? Adam kendi içinde kendi barınamıyorlar. Ne yapacaksın bunlara? Buna bir de oy vereceksin bu insanlara. Ya kardeşim güzellik bize batıyor. Düzgün düzgün insanlar seçmek lazım. CHP'nin bu memlekete bir faydası olmadı şu ana kadar. Hiçbir faydası olmamıştır. Evet tabii la. Olmuşsa söyleyin.
Nasıl olmamış ya?
Söyleyin. Bir tanesi bir şey.
Ne niye şu an İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, bir faydası yok mu?
Ne faydası var? Araba yürütemiyor adam ya. İETT hep yolda kalıyor. Metrolar hep yolda kalıyor. Siz gördünüz mü onu? Her Allah'ın günü kalıyor. Her Allah'ın günü.
Bak böyle bak.
Ben tabii Halk TV, Halk TV seyrediyorum ben, Halk TV. Siz de Halk TV seyrediyorsunuz.
Günü geldi mi bak, günü geldi mi herkes bir yerden sonra gidecek.
Adam bir ayaküstü 40 tane yalan söylüyor.
Ülkeyi tamam bir şey bir dakika.
Böyle bir şey olamaz. He.
Ülkeyi 100 yıl Tayyip Erdoğan yürütecek alıyor herhalde. Belli bir vakitten sonra insan
O doğru ama şu anki durumu
bir dakika, ondan sonra ne olacak?
ne olur?
Erdoğan'dan sonra ne olacak peki? Ülke yönetilmeyecek mi?
En azından temiz bir insan gel güne.
Ya öyle değil işte. Bir dakika.
CHP gelmesin, kim gelirse gelsin.
Hayır, mesela Erdoğan'dan sonra ülke yönetilmeyecek mi? Batacak mıyız yani? Bu ne saçma bir düşünce ya?
Ne alakası var ya?
Ne kadar saçma bir düşünce.
Ya sen saçmalıyorsun sen de.
Peki bir dakika, tamam, en fazla 20 yıl, hadi 20 yıl ömür verdi Allah.
Ya illa o başta kalsın demiyorum ki.
30 yıl. Ne olacak?
Tayyip değil, Tayyip'in başka biri gelir yani, fark eden bir şey yok ki.
Herkes milletini sever. Mesela İmamoğlu gelse ne olacak? Herkes devletini sever, milletini sever hani.
Ne olacak ha? Bu memlekete o gelse ne olacak?
Niye ne olacak?
PKK şu anda bak, PKK bile destek vermediler. Tezkere bile oy vermediler tezkereye.
PKK'ye İmamoğlu mu destek veriyor?
E tabii ki de Diyarbakır ne yaptı?
He? İmamoğlu ya bırak dayı sen.
Ya bırak bırak değil.
Dayı sen
Ya bırak.
Bence her şeyin bir vakti geldiğinde tamam denmeli, tamam.
var ya siyasetle alakan yok. Siyasetle alakan yok.
Değiştirmeli yani. Hükümet değişmeli.
PKK bak, PKK'ya şu an bitmek noktasına geldi PKK. PKK şu an
Aynen.
bitmek üzere, yakında biter. Bir sene kadar biter. Sıkıntı yapmayın, biter. Biter biter, o biter.
Önünü açsalar var ya, adam tek İstanbul'u değil, ülkeyi yönetecek, ülkeyi.
Ya ülkeyi değil.
Sen ne diyorsun?
Değil ülkeyi o bir.
Bugün Mansur Yavaş gibi, İmamoğlu gibi iki tane adam şu
La oğlum hep hırsız hırsız.
Bilmiyorum. Bir
Adamlar
ülkeye gelse,
saniye.
kendi içinde hırsızlık
Bir dakika.
anladın mı?
yapıyorlar.
Hayır, şu iki tane adam ülkeye gelse var ya, ülkeyi duman ederler, duman duman.
PKK bitti diyor değil mi? PKK bitti diyor. Ben bir şey diyeceğim. Bir dakika. 20 yıl önce, 20 yıl önce.
Sen neyden bahsediyorsun?
Ya onu biz görüyoruz. Ben çok iyi biliyorum. Sen gerek.
Söylüyorum bir dakika. 20 yıl önce. 20 yıl önce PKK sayısı kaç taneydi?
Ne var?
Dayı memleketi
Dayıya soralım.
Hırsız tabii.
Dayı.
Ulan kardeşim, tecavüz dersen CHP'de var.
Araplar sarmış, Araplar, Araplar. Yer kalmadı.
Hırsızlık varsa CHP'de var. Her şey var bunlarda.
Sana soruyorum, sana.
Soruyor, sor.
20 yıl önce PKK sayısı kaç kişiydi?
Kaçtı?
Belki 5 bin 10 bin kişiydi, şu anda 100.
Peki şu an ne kadar dayı?
Şu an 100 kişiye kaldı.
Bitti abi, bitti, hadi kendinize iyi bakın.
Ha, bitecek ya, sen merak etme. Ha, bitecek o. Siz son kozları oynuyorsun. Ot bulabilen bir yayla yemesi için ya. Ekmek yok, yemeğe ekmekleri yok adamların. Mağara kafasını çıkarır mı? Hemen bak.
Gelen bütün İçişleri Bakanı dedi 100 kişi kaldı ama hiç bitmedi.
Geliyor. Ya şu anki duruma bak, daha bitecek, sen sıkıntı yapma. O biter o.
Biraz daha destek vermezler hemen bitecek ama destek veriyor
Ya.
Kim destek veriyor?
hala şu an.
Ya.
Kim CHP destek veriyor?
Ya bırakın şu CHP ya Allah
Niye ne?
Ya.
aşkına ya.
Ertesi günü söylediği sözü de yalanlıyor.
CHP mi vardı?
Tabii CHP var.
Ya CHP'de Allah'tan inşallah gelmez. Gelmez inşallah.
20 senedir AK Parti'ye iktidarda.
20 senenin aynı
Ya
He.
CHP bak şey tezkere oy vermedi.
20 senedir AK Parti iktidarda, niye o
Niye vermedi?
Adam niye vermedi?
zaman bitmedi?
Ya niye vermedi?
Niye vermedi? Askerinin şehit olmasını istemiyor. Suriye'ye gidip ne yapacak?
Tabii tabii tabii.
Hayır hayır.
Sen çok doğru.
Suriye'nin gençleri bak sana dayı. Sen var ya, sen hakikaten sen çok yerde yaşıyorsun. Bak ben söyleyeyim sana. Suriye'nin gençleri bak.
Yaşın kaç senin onu söyle bana.
Bak bak dayı. Bak şuradaki etrafına bak, Suriye'nin gençlerini gör.
Yaşın kaç senin?
Anladın mı?
Ha?
Bak. Onlar burada ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Senin benim cebimden çıkan paralarla yiyip içip yatıyor. Anladın mı dayı?
Ne alakası var oğlum, öyle bir şey yok yok, öyle bir şey yok yok.
Bugün hayır. Bugün kaç yıldır senin ülkendeler? Suriyeliler kaç senedir?
Ya 5 yıldır 6 yıldır benim ülkemde. İyi ki gelmişler.
Ha 5-6 yıl. Bak eyvallah.
Müslümandır gelmişler, fark eden bir şey yok.
Tamam eyvallah.
Kardeşim yani bir Müslüman bir Müslüman ülkesine gelmesi zor, kötü bir şey mi?
5-6 yıl. Ya Müslüman başımın gözümün üstüne yeri var, tamam.
He?
Bak dinle bir saniye.
Kötüleri var, kötüleri varsa dışarı çıkarsınlar.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bir saniye ben dinle dayı.
Ha?
Bak biz seni dinliyoruz değil mi? Burada Suriye'nin gençleri, anladın mı? Şurada cirit atacaklarına ülkelerinde savaşsaydılar şimdi var ya ülkeyi almışlardı.
Ya sen boş konuşuyorsun.
Esed'den almışlardı.
Kiminle savaşacak? Esad'la mı savaşacak? Esad'la mı savaşacak?
Kim var orada? Hayır, kim var orada?
Esad, ya elinde silah var.
Kim var?
La silah ordusu kim?
Ya baksana etrafına Araya gireyim mi?
Kimle savaşacak? Kimle?
Sen etrafını görmüyorsun, etrafını görmüyorsun.
Kimle savaşacak?
Bir dakika. Hemen ben gireyim mi araya?
Kimle savaşacak?
Bir dakika, bir dakika. Siz şimdi böyle söylüyorsunuz ya.
Anladın mı?
Hani konuşuyorsunuz. Siz böyle deyince bir şey değişmiyor. O yüzden kendi aranızda bir tartışma
Ben de diyorum ki
Sen etrafını
çıkarmayın.
şimdi Suriye kiminle savaşacak?
görmüyorsun.
Kendi halkı kim? Kendi devleti mi savaşacak?
Ya bugün senin memleketinde savaş olsa sen kim için savaşacaksın?
Kendi La kardeşim benim devletim bana vursa ben devletim mi savaşacağım?
He? Hayır, sen kim için savaşacaksın?
Ya
Memleketin, vatanın, namusun için savaşacaksın mı, savaşmayacaksın mı? Hayır, bugün benim memleketimde savaş olsa sen de Suriyeli gençler gibi kaçıp gideceksin mi?
savaşacağım da ben ya mantıksız konuşuyorsun ya.
Vatanı satacaksın mı?
Ya devlet bana vuruyor.
Hayır. He?
Devlet bana vurduktan sonra ne yapmam lazım?
Ya işte devletle savaşacaksın o zaman.
Devlet vuruyor.
Devletle savaşacaksın.
Ya ne? Ha, o zaman diyecek ne?
O zaman savaşacaksın. Namusuna sahip çıkacaksın.
Savaşamazsın devlete.
Vatanına sahip çıkacaksın. Şerefine sahip çıkacaksın. Nerede? Nerede?
Kardeşim devlete savaşamazsın.
Ya dayı vallahi bak sen benden çok çok bak babamdan daha büyük bir insansın ama sen hakikaten hiçbir şey bilmiyorsun dayı.
Sen devlete ya sen bilmiyorsun oğlum, bilmiyorsun.
Ya dayı biz buranın gençleri olarak biz neyi?
2000 yılları sen neyi bilmiyorsun? Sen halen düz kafa gidiyorsun, düz gidiyorsun sen, düz gidiyorsun.
Biz gördüklerimizi söylüyoruz. Bak gördüklerimizi söylüyoruz. Gördüklerimizi söylüyoruz. Anladın mı?
Tamam.
Sen bir şey görmüyorsun.
Tabii doğru söylüyorsun.
Sen bir şey görmüyorsun.
Ben görüyorum oğlum.
Ya sen görmüyorsun.
Ben 55 yaşında bir insan nasıl olduğunu çok iyi biliyorum ben.
Sen görmüyorsun.
Çok iyi biliyorum.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Sen bilmiyorsun.
Ya Doğru söylüyorsun.
Sen bilmiyorsun.
Tamam dayı, biz bir şey bilmiyoruz.
Ha, bilmiyorsun.
Bugün ama sana bak, sana net bir şey söyleyeyim.
2000 yılların bir hatırlayın, ona göre bana konuşun ondan sonra.
Demek ki bugün benim ülkemde Allah o günü göstermesin. Savaş olsa en başta kaçan insan sen olacaksın.
Ki nereye kaçacağım?
Kaçacaksın işte.
Devlete mi savaşacağım ben? Devlete mi savaşacağım?
Kardeş sen vatanını korumak için,
Gerekirse savaşacaksın.
Ne alakası var ya? Devletim kendimle ne savaşacağım ben devletimle ya?
hayır sen bugün vatanına sahip çıkmayacaksın.
Hayır, devlet sana sahip çıkmazsa
Vatanına sahip çıkmayan namusuna sahip çıkmaz. Şerefine sahip çıkmaz. Bunları bileceksin dayı.
Kardeşim bile ben biliyorum bunları. Ben biliyorum, sen yanlış konuşuyorsun. Ha.
halkla kuruldu.
Ya devletle savaşamazsın ki. Devletin neyle savaşacaksın?
Halk yoksa devlet olmaz ki.
Ya adam Esad kendi halkına vuruyor. Kaptan
Halk da ona karşı direnecek.
nasıl direniyor işte?
Direnecek, onu
Direnecek.
Silah yok, bir şey yok.
götürecek.
Nasıl direnecek?
Direnecek.
Nasıl direnecek?
Şimdiki İdlib'dekiler kim?
Ya mantıksız konuşuyor ya.
İdlib'dekiler karınca mı? İdlib'de şu anda savaşıyorlar.
Nerede savaşıyor?
İdlib'de.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Abicim.
Kardeşinle savaşıyorsun bak. Sen kendi kardeşinle savaşıyorsun.
Kim kardeş?
Senin kardeşini vuruyorsun. Kimseyi vurmuyorsun. Gavur yok. Senin kardeşin orada. Gözünü seveyim ya. Yapmayın öyle şeyler ya. Senin devletin seni vuruyor.
Orada yukarıdan Esad Rusya vuruyor.
Anladın?
İnsanlar ellerinde silah olmadan.
Bak ben de Suriyeliyim.
O konuşuyor kendisi.
Bak ben de Suriyeliyim.
Nasıl? Ya ne söyleyeyim ki? Yani ben de diyorum ki kardeşim şu anda yani şu an hükümette razıyım ben. Başka razı değil olabilir. Ben bir şey diyemem ben. Tamam mı? Ne acın oluyor? O açan gözü aç. Midesi aç değil. Gözü aç, gözü. Gözü aç, evet.
Son kelimelerimizi söyleyelim.
Söyleyeyim işte sana. Milletin gözü aç. Kalbi değil yani.
Tamam ben de son kelimeyi söyleyeyim.
Her şey yoktur.
Bugün Trendyol'dan baktım. Sıvı yağ 150 TL. Trendyol'da sıvı yağ 150 TL. Neresi dayı?
Dayının
Ya baba bak onların hepsinin
Neresi?
demek ki dayının onlardan yani durumu çok iyi.
cezasını keser.
Neresi yani?
Demek ki dayı oradan çok iyi bir şekilde konuşuyor.
Teşekkür ederiz.